Cennet ashabı diyor. Yasin suresi elli beş, şeytan Allah'a sığınırım. O gün bir meşguliyet içinde zevk ederler. Yani eşleriyle beraber sevişmeleri, birbirlerini sevmeleri. Ayetin tefsiri budur bu şekilde. O gün bir meşguliyet içinde zevk ederler. Ama Kur'an alenen söylemiyor Cenab-ı Allah. Kur'an'ın bir e, ağırlığı vardır. Yani bu tarz şeyleri Cenab-ı Allah e, çok nezaketli bir üslupla açıklar Cenab-ı Allah.
Maşallah.
Mesela kadınlar sizin tarlanızdır. İstediğiniz gibi onlara varın der Cenab-ı Allah. Yani onlarla hür, özgürce sevişebilirsiniz anlamında ifade eder bu. Ama çok e, nezih bir üslup kullanır Kur'an. Mesela o gün diyor onlar e, yüksek köşklerde, yüksek cennetlerde, çadırlar içinde ve döşeklerdir, döşekler üstündedirler diyor. Eşiyle beraber.